Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. ÖSYM sınavlarında yer alan önemli kelimelerle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili ikinci çalışmamız, ikinci dersimiz olacak bu. ÖSYM sınavlarını analiz ederek sorularda karşılaşma ihtimalimiz olan kelimeleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Çünkü kelime hazinesini geliştirmek, kelime dağarcığımızı geliştirmek, paragraf sorularını, Türkçe sorularını çözmemizi bir hayli kolaylaştıracak. Şimdi ikinci dersimize, bu konuyla ilgili ikinci dersimize birlikte başlayalım. Arkadaşlar bu dersimizin ilk kelimesi bağlam olacak. Bağlam ne demektir? Farklı olgu, durum, özellik, nitelik ya da unsurların bir araya gelerek bir bütünlük oluşturması demektir. Bir bağ oluşturması demektir. Örneği inceleyelim. Daha da somutlaşacaktır. Uygarlık bağlamında Batı ve Doğu diye bir ayrım yapılmamakta, bir bütün olarak düşünülmektedir. Yani uygarlığı oluşturan özellikler, nitelikler, olgular, durumlar düşünüldüğünde Batı ve Doğu diye bir ayrım yapılmamakta, bir bütün olarak düşünülmektedir. Ne dedik? Yani bağlamı ilişkiler bütünlüğü, ilişkiler bağlantısı, özellikler, nitelikler, unsurlar bütünlüğü olarak düşünebiliriz. İkinci kelimemiz özerklik, yani kendi başına hareket edebilme demektir. Bu bayrak onun bir çeşit kendine güven ve özerklik bayrağıdır sanki. Yani kendi başına hareket edebilme, kendi bağımsızlığı, kendi hürriyetiyle, hür iradesiyle hareket edebilme anlamını taşımaktadır. Üçüncü kelimemiz işlev. Ne demektir? Görev, fonksiyon demektir. Seçme ve aracılık işlevini yerine getiren dünyanın önünde ise öyle aşılması güç engeller yok gibi. İşlev neydi? Görev, fonksiyon demekti. Monoton, sıradan, tekdüze, değişmeyen demektir. Yazıcı tekdüze bir sesle çabuk çabuk okuyordu. Bakın arkadaşlar, burada tekdüze ifadesi zaten cümlemizin içinde var. ÖSYM nasıl soruyordu kelimeleri hatırlayalım. Son 3 yıldır soru kökünde verdiği kelimenin altını çizerek, cümle içinde, metin içinde verdiği kelimenin altını çizerek cümleye kattığı anlamın seçeneklerin hangisinde olduğunu sormuştu. Yani ne yapabilir? Monoton ifadesinin altını çizebilir ve kattığı anlamın cümlelerin hangisinde, seçeneklerin hangisinde olduğunu sorabilir. Ne demiştik? Sıradan, değişmeyen, tek düze demiştik. Örneğimizde de zaten bu şekilde davrandık. Gelelim bir diğer kelimeye. Nedir o da? Makul. Makul akla yatkın demektir. Akla uygun demektir. Bu sorunu çözmek için makul bir düşünceye ihtiyacımız var. Yani akla yatkın bir düşünceye ihtiyacımız var anlamını taşıyor arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi bir diğer kelimemiz benlik, yani kişilik demektir. Küçük veya büyük çapta ama mutlaka dürüst, namuslu bir iş adamı olmak hırsı bütün benliğini, kişiliğini sardı şeklinde yorumlayabiliriz bu kelimeyi de. Direnç, mukavemet göstermek, yani güç, kuvvet, karşılık vermek anlamındadır. Hani direnç göstermek, kuvvet göstermek, karşılık vermek anlamında düşünülebilir. Başarısızlık benim bilmediğim bir virüs. Buna karşı direncim yok, yani dayanma gücüm, kuvvetim yok şeklinde düşüneceğiz. Maharet, yetenek, yatkın olma durumudur. Daha önce kazanılmış bir maharet, yetenek, özellik yeni bir maharet kazanmayı güçleştirir. Aşina, arkadaşlar alışkın olma durumu, tanıdık şeklinde düşünebiliriz. Sanki herkes uzun yolculuktan yeni dönmüş ve aşinalara kavuşmuştu. Yani tanıdıklara, bildiklere kavuşmuştu şeklinde bakacağız. Yatkın, eğilimli olma demektir. Yani bir işi yapmakta, o işle ilgili becerilerde iyi olmak demektir. O işi eğilimli olmak demektir. Örneğimizin içinde de var zaten karşıladığı anlam. Yadırgamaya eğilimliydi, yakındı, yatkındı ama görmüştü kızın oyununu. Bu tür işleri çözmeye yatkın biriydi ya da eğilimli biriydi şeklinde yorumlayabiliriz. Bir diğer kelimemiz mutlak, kesin, kesinlik demektir. Bu konuda mutlak bir şey söylemek çok zor. Yani kesin bir şey söylemek çok zor. Yadsımak, kabul etmemek, inkar etmek demektir. Söylediklerini sonradan yadsımış, duyduğu güvensizliği ortaya koymuştur. Yani söylediklerini sonradan ne diyeceğiz? İnkar etmiş diyeceğiz. Yadsımak çıkabilecek olan bir kelimedir. İnkar etme, kabul etmeme durumudur. Gereksinim, ihtiyaç. Karanlığın bu kasvetli havasında sesine ihtiyacım var. Yani buna gereksinim duyuyorum şeklinde yorumlayabiliriz. Nicelik arkadaşlar ölçülebilen özellik demektir. Bu artış nicelik bakımından olduğu kadar nitelikte de görüldü. Tekrar edelim, nicelik ölçülebilen özellik, nitelik ise ölçülemeyen özellik. Önerme tekliftir arkadaşlar. Bu önermenin kabul görülmesi pek olası değil. Ne olarak düşünebiliriz? Teklif olarak düşünebiliriz ya da düşünce anlamında da kullanılabilir. Yani bu teklifin kabul görülmesi ya da bu düşüncenin kabul görülmesi şeklinde de düşünebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kelime çalışmamızın ikinci bölümünü de tamamlamış oluyoruz. Bu dersimizde 15 kelimeyi sizlere anlamları ve kullanıldıkları örneklerle ulaştırmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu serimiz devam edecek. Kanala destek olmayı, yorum bölümünde düşünce ve isteklerinizi dile getirmeyi ihmal etmeyin lütfen. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.